Merhaba, Bilgece Tatlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün üzerine dilediğiniz sosu kullanarak yapabileceğiniz bir cheesecake tarifim var. Onu paylaşmak istiyorum sizinle. Ben elimde hazır meyveli bir sos vardı. Paket çok sevmesem de almışım. E, lazım olur diye onu değerlendireceğim ama üzerine dilediğiniz limonlu, çikolatalı, e, istediğiniz evde çilekle ya da vişneyle ya da diğer e, orman meyveleriyle yapabileceğiniz bir sos istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben hazır paket e, meyveli sosum var, onu kullanacağım. Öncelikle iki paket burçak bisküviyi rondoda çekerek işe başlayalım. Birinci paketimi çektim. Şimdi hemen karıştırma kabına alıyorum. Şimdi ikinci paketle beraber birazcık lezzetine lezzet katmak adına dövülmüş ince ceviz içim vardı. Onu birazcık atacağım şöyle göz kararı. Bu olmak zorunda değil. Tamamen tercihe kalmış bir şey. Benim elimin altında vardı. Şöyle birkaç beş altı tatlı kaşığı ilave ettim. İkinci paketimi de şimdi rondoya alıyorum. İkinci paket burçak bisküvimi de biraz ceviz kattım. Onunla beraber güzelce incelttim. Un haline geldi. Şimdi karıştırma kabına alıyorum. Benim rondomun haznesi çok geniş olmadığı için ben bir kapta karıştıracağım tereyağıyla beraber. Sizin rondonuzun haznesi büyükse beraberce orada karıştırabilirsiniz. Burada tereyağım var. yüz yirmi beş gram erittim. Şimdi güzelce karıştıracağım ve kalıbıma yayacağım. Güzelce karıştırıyorum. Yağ ve bisküvi tamamen birbirine karışsın. yirmi altı santimlik bir kelepçeli kalıbım var. Kalıbım biraz eskidi, yenilemem lazım. Pişirme kağıdını serdim ve kapattım. Şimdi kenarlarını yağ ile, tereyağı ile ya da margarinle ne varsa elinizde yağlayacağım ve kenarlarını da kağıtla kapa-, kaplayacağım. Sadece kenarlarını, dolabımda bir parça margarin vardı.
Şu şekilde. Bunun amacı yanları yapıştıracağımız cheesecake'imizin kolayca çıkması, kenarlarının düzgün olması için uygulayacağımız kağıdın yapışmamasını engellemek. Pardon, yapışmasını engellemek. Yani yapışmamasını sağlamak. Çok az sürdüm. Şöyle bir değsin. Şöyle bir ölçüyorum tabanından. Şu yükseklik yeterli. Bir bakacağım. Bu iki parça yeterse daha kesmeye gerek yok. Yetmezse de bakın ne kadar kolay yapışıyor. Hiç zorlamayacak bizi. Gayet kolayca yapıştı. Şimdi şu kalan kısmı da yapıştıralım. Bu margarin bizim işimizi son derece kolaylaştırdı. Şimdi burçak bisküvimiz ve tereyağı, benim eklediğim birazcık cevizli olan malzememizi, yani taban malzememizi şimdi güzelce bastıracağız. Şimdi yaydım. Şöyle düz, altı düz olan bir bardak yardımıyla ben bunu kullanıyorum. Siz evinizde farklı malzemeniz varsa e, amaç her tarafını eşit şekilde yayarak baskılamak bu malzemeyi. Bu arada şöyle iki uzun parça alüminyum folyo kestim. Şu şekilde kalıbımızın bütün etrafını kaplıyoruz. Sıvı girmesini engelleyeceğiz. Çünkü pişirirken e, altına bir tepsi koyacağım ve tepsinin içine de suyla dolduracağım. Dolayısıyla hiçbir şekilde su girmesini istemiyorum kalıbımın altından. Ama aynı zamanda da son derece güzel bir cheesecake pişirmemize vesile olacak bu eklediğimiz su. Hafif buhar yöntemiyle pişireceğiz. Evet, şimdi kalıbım dolaba gitmeye hazır. Şimdi cheesecake'imizin kek bölümünü hazırlayalım. üç adet yumurtamız var. Bir paket kremamız var.
Bir adet limonun, bütün limonun kabuğu rendesi. Rendelediğimiz, kabuğunu rendelediğimiz limonun tamamının suyu. Bir paket şekerli vanilin. Bir tepeleme yemek kaşığı nişasta. Mısır nişastası kullandım ben. Buğday da olur, hiç fark etmez. Bir buçuk su bardağı, iki yüz mililitrelik su bardağıyla toz şeker. altı yüz gram, yani üç paket, arzu ederseniz bütün paket de alabilirsiniz. Labne peyniri. Şimdi bütün malzemeleri ekledim. Hepsini mikserden pürüzsüz olana kadar geçireceğim. Gördüğünüz gibi bu kıvamda gayet pürüzsüz hale geldi. Şimdi soğutmuş olduğum taban kurabiye kısmının üzerine ekleyeceğim. Bu arada fırınımı açtım. Kremayı yapmaya başlamadan önce yüz seksen derecede ısınıyor, alt üst ayarda. Şimdi kek bölümünü tabanın üzerine aktaralım. Tabanımı dolaptan çıkardım. Şimdi harcımızı döküyoruz üzerine. Ben bunu güzelce sıyıracağım şimdi. Şöyle birkaç defa vurdum. Şöyle büyükçe bir tepsim var. Bu kelepçeli kalıbı tepsinin içine oturtuyorum. Burayı şöyle bir iki santim olana kadar suyla dolduracağım. Şu şekilde ve ısınmış fırına vereceğim. Yeterli bu kadar.
Şimdi fırına gitmeye hazır. Gördüğünüz gibi burası suyla dolu. Şimdi fırına verdim. Fırınım da ısındı. Yaklaşık kırk beş elli dakika pişecek. Cheesecake'im fırından çıktı. İnanılmaz güzel kokuyor şu anda mutfağım. Hemen suyla doldurduğum tepsiden alıyorum. Soğuması için bir telin üzerine aldım. Kalıptan asla çıkarmıyorum. Şimdi ben sosunu yapacağım. Bu da bu arada iyice soğusun. Kekim soğuya dursun. Ben de hazır paket orman meyveli sos yapacağım. iki yüz mililitrelik su bardağıyla bir su bardağı su. Üzerinde yazan tarife göre yapıyorum. Hemen birkaç dakikada kıvam almaya başladı sosum. Katılaştı şu anda. Birazcık göz göz olup kaynamaya başlayınca ocaktan alabilirim artık. Evet, sosum hazır. Şimdi sıcağıyla kekimin üzerine boşaltacağım. Sıcak sosumu hemen artık iyice ılıyan kekimin üzerine döküyorum. Biraz soğuyunca üzerine alüminyum folyo ile iyice kapatıp buzdolabına bir gece dinlenmesi için kaldıracağım. Yarın serviste görüşürüz. Evet, cheesecake'im dinlendi güzelce. Şimdi kalıbından çıkarıyorum. Kapaklı bir kaba alacağım. Çünkü sevgili arkadaşım Betül ve eşi sevgili Kadir'in evlilik yıl dönümleri, cheesecake'i onlar için yaptım. Ve şu an onlara gitmek üzere yola çıkacak. Servis aşamasında onlarla beraberken çekeceğim.